Kaynayan miri ve askeri kazanına karavanasını götürmeyen tayinatını alamadığı gibi. Eğer askeriyedesiniz, siz ne kardeş?
Erol. Erol.
Erol kardeş askerliği yaptın mı?
Yaptım hocam.
Şimdi Erol kardeşimiz saat on iki ile bir arası mı veriliyordu öğle yemeği?
Aynen hocam.
Öyle. E, o gün canı istemedi. Milletle beraber eğitim yapıyor. Saat üç oldu. Baktı ki of, ay karnım acıktı dedi. Hemen millet eğitim yaparken bu yemekhaneye doğru döndü. Allah, askerler baktılar ki Er Erol Bey yemekhaneye doğru geliyor. Hemen kırmızı halıları seriyorlar. Ondan sonra beyaz örtülü masalar, garnitürler, salatalar falan. Ee, hemen geliyor, sandalyeyi altına itiyorlar. Ee, Er Erol Bey, acaba çorbalardan ne isterdiniz? Tatlılardan, etlilerden, sütlülerden falan. Bizim Erol Bey böyle her şeyi veriyor. En son kahveniz acaba nasıl olsun? Böyle bir şey olabilir mi?
Hayallerde bile yer almazdı hocam askerde o.
Değil mi? Şimdi ben bunu bir keresinde sordum. Dedi olabilir dedi. Nasıl olabilir dedim. Dedi aç tavuk kendini dar ambarında görürmüş ya dedi. O arada dedi bizim asker dedi bayılır. Belki rüyasında görebilir böyle bir şey dedi. Baygınlık anında dedi. Yoksa gerçek hayatta olmaz böyle bir şey. Peki askeriyede bile vaktinde gitmezseniz, tayinatınızı alamıyorsanız, ya Allah'ın da diyor ki belirli saatlerde diyor, belirli zamanlarda diyor, değil mi? Açıyor, kapatıyor, açıyor, kapatıyor. Öğle namazı diyelim ki on üç sıfır sekizde başlıyor, on dört kırk mı? on altı kırk mı? He? on altı kırk birde bitiyor. Yani sen on altı kırk birden sonra veya on üç sıfır sekizden önce öğle namazı diye bir şey olmuyor. Ama on üç sıfır sekize ne kadar yakınsa o kadar karlı oluyor. Yani ya Cuma'ya erken gelen deve, ondan sonra dana, ondan sonra koç falan, en son yumurta sadaka etmiş gibi oluyor ya. Öyle bir fark namazı vaktinde kılmada da var. Evet. Hızlandıralım biraz. O cemaat-i kübranın manevi matbahında kaynayan kazanından manevi erzakını alamaz. İşte alem ebedi olan ahiretin nihayetsiz hayatını, tükenmez böyle abahayat çeşmesi hükmünde olan beş yüz milyonun dualarını ve şefaatlerini namazı vaktinde kılmakla kazanılabilir.